74. Mektûb. Bu mektup Mirza Bediüzzaman'a rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Fakirleri sevmek ve onlara iyilik etmek ve İslamiyete uymak lazım olduğu bildirilmektedir. Şerefli mektubunuz ve latif yazılarınız geldi. Allahü Teala'ya hamdolsun. Okuyunca fakirlere sevginiz ve bağlılığınız anlaşıldı. Çünkü bu sevgi saadetin sermayesidir. Onlar Allahü Teala'nın celisleridir. Hep onunla birliktedirler. Çünkü Buhari ve Müslim'de bildiriliyor. Bir hadisi kutsi'de ben kulumun zannettiği gibiyim. Kulum beni zikrederken ben muhakkak onun ile beraber bulunurum buyuruldu. Onlarla birlikte olanlar şakî olmaz buyuruldu. Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim sahihinde yazılıdır. Onları bulamayıp kitaplarını okuyanlar da şakî olmaz. Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem kâfirlere galip gelmesi ve işlerin kolaylaşması için muhacirlerin fakirleri hürmetine dua buyurduğu Taberani'de ve Ebu Nuaym ve Hafız-ı Münziri'nin rahmetullahi aleyhim ecmaîn Tergib kitabında bildirilmektedir. Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam muhacirlerin fakirlerinin şanlarını bildirmek için saçları karışmış çok kimse vardır ki kapılardan kovulurlar. Allahü Teala'ya yemin etseler yemin ettikleri şeyi elbette yaratıp verir buyurdu. Ey mes'ud insan! Kıymetli mektubunuzda dünya ve ahiretin sahibi yazmışsınız. Bu söz ancak Allahü Teala için söylenir. Elinden hiçbir şey gelmeyen bir köle nasıl olur da herhangi bir bakımdan sahibiyle ortaklığı arayabilir? Sahip olmak yolunu tutabilir. Hele ahirette. İster hakikat olarak, isterse mecaz olarak düşünülsün, malik ve sahip yalnız Allahü Teala'dır. Hak Teâlâ kıyamet günü bugün mülk kimin içindir buyurur. Cevap olarak yine kendisi Kahhar, galip olan bir Allah içindir buyurur.
O gün kullar için korkudan sığınmaktan başka bir şey yoktur. Pişmanlıktan, şaşkınlıktan başka bir şey yapamazlar. Allahü Teala o günün şiddetini, kulların sıkıntısının çokluğunu bildirmek için Hac suresinin 1. ayetinde mealen o günün zelzelesi çok büyük şeydir. O gün kadınlar memedeki çocuklarını unuturlar. Hamile hatunlar çocuklarını düşürürler. İnsanlar sarhoş olmuşlar sanılır. Onlar sarhoş değildir. Fakat Allahü Teala'nın azabı çok şiddetlidir buyuruldu. Farisi iki beyt tercümesi. Sorulur o gün işlerden, sözlerden, kalbi titrer nebilerin korkudan. Enbiyanın şaşırdığı bir yerde günahlara özür bulmak nerede? Nasihatların başı şudur ki İslamiyetin sahibine aleyhisselatu vesselamu ve tahiyye uymak lazımdır. Resulullah'a uymayanlar ahirette azaptan kurtulamaz. Bundan sonra dünyanın süslerine düşkün olmamak, varlığına ve yokluğuna aldırış etmemek lazımdır. Çünkü Allahü Teala dünyayı sevmez, ona kıymet vermez. Bunun için kulun dünyalı olmaktansa olmaması daha iyidir. Dünyanın kimseye faide vermediğini ve elden çabuk çıktığını herkes bilmekte, hatta görmektedir. Dünyanın malına, mevkiine düşkün olanların bunlara kavuşmak için uğraşıp da ansızın hepsini bırakıp gidenlerin halini görerek ibret alınız. Allahü Teala bizi ve sizi peygamberlerin en üstününe aleyhi ve ala alihi salatu vesselam uymakla şereflendirsin. Amin.